Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta bugün imzalar atıldı. Yani şöyle söyleyebiliriz, resmileşti artık Van Bronckhorst'un Beşiktaş'ın başında olduğu, Brad Friedel'ın Beşiktaş'ın başında olduğu bu imzalar atıldı ve Beşiktaş artık yeni sezona transferlere daha hızlı, daha güçlü bir şekilde adım atacak. Başkan Hasan Arat'ın da açıklamaları vardı. Yolumuz şampiyonluk yolu diyor genel olarak. Ee, oradan başlayalım istedim. Şimdi transferle ilgili haberler vereceğim ama bir iki tane önemli nokta var. Ondan bahsedelim. E, çünkü gerçekten de Sergen Yalçın'ın açıklamaları oldu. E, teklif çok teklif gibi değildi diyor Beşiktaş'ın teklifini. Hatta Hasan Arat'la aynı sitede oturuyoruz. E, bana, beni ve Nuri Şahin'i sordu diyor. Samimi bir konuşma değildi bu konuşma dedi. Bana saygı duyulmasını beklerdim diyor ki daha önce de bu tür bir cümle söylemişti. Ama sonuç itibariyle artık geriye dönmenin bir anlamı yok. Beşiktaş tercihini yaptı. Şimdi artık siyah beyazlı takımın o hocanın arkasında toplanması gerekiyor. Öncelikle Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve şöyle bir başlayalım. Neler var? Gerçekten de transferle ilgili hem Avrupa basınında hem yerli basında önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağız. İmzada bir soru geldi Ryan Kent'le ilgili Van Bronckhorst'ta. Ondan başlayayım isterseniz. Ee, ve hani getirebileceğimiz oyuncularla ilgili çalışmalara başladık. Bu konularda beni görmeyeceksiniz gidecek gelecek oyuncular konusunda. Yani biraz ortalama bir e, hani kapıyı açık tuttu ama tamamen de e, bize geliyor demedi. Bakalım bununla ilgili ne tür bir gelişme olacak. E, bir iki tane yerli oyuncu bilgisini aktaralım. Madem topladığımız bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Oğuz Aydın e, tabii ki Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un gündeminde olduğu gibi net bir şekilde Beşiktaş'ın da gündeminde ve daha uygun bir fiyatla Alanyaspor'u ikna etme turu devam ediyor. Hasan Hasan Başkan'ın, Hasan Çavuşoğlu'nun henüz bize gelen resmi bir teklif yok ama duyumlarımız var. İlgilendiğini takımların biliyoruz. Yerli yabancı dedi. Yani bir pazarlık masasına oturulmadığı bilgisi elimizde var ama Oğuz Aydın olur mu? Planlamada şöyle, Oğuz Aydın'ı getirirsek Oğuz Aydın'la Ghezzal'dan oluşan boşluğu doldurabiliriz düşüncesinin ön planda olduğunu söyleyelim. Tabii orada Raşit Sada var. Ama sonuç itibariyle bu kararları, bu son kararı Van Bronckhorst verecek. Ondan sonra e, hareketler başlayacak. Transfer çalışmalarının arkasından Avrupa mücadelesi ve lig başlayacak. Bir e, haber daha var. E, Salim Manav, e, Erzurumspor Kulübü Başkanı Ahmet Dal'la konuşurken ortaya çıkan bir haber. Onu da söyleyelim. Kaynağını da iletelim. O noktada Yakup Kırtay, Erzurumspor'un stoperi, bu sezon yirmi bir maç iki gol bir asistle oynadı. Onunla ilgili de bir transfer gelişmesi Beşiktaş'ın takibinde olduğunu Başkan Ahmet Dal açıkladı. Hatta Ümraniye Spor maçında hem Samet Aybaba hem Feyyaz Uçar oyuncuyu izledi dedi. Tabii ki bu tür izlemeler transfere dönüşmesi için belli bir mesafenin kat edilmesi gerekiyor. O noktada henüz net cümleler kurmamız mümkün değil. Gelelim e, bir önemli habere. Edin Terzic gitti, Nuri Şahin geldi. Hayırlı uğurlu olsun. E, her ne kadar e, yani bizim ülkemizde yetişmemiş dahi olsa e, bir oyuncumuzun, e, geçmişte oyuncumuzun, şimdi Antalyaspor'u çalıştırmış bir teknik adamımızın Dortmund gibi önemli bir kulübün başına geçmesi bizim için de mutluluk verici. Ama burada bir iyi bir kötü haber var. İyi haberden mi başlayalım, kötü haberden mi ve karar veremedim. Önce şu kötüyü bertaraf edelim. Sebastian Haller Edin Terzic'in gidişinden sonra Nuri Şahin gelince kalacağını söyledi. Yani ayrılmak istemediğini söyledi. E, Matt e, Hummels de biliyorsunuz e, aslında Edin Terzic giderse kalabilirim demişti. Ama kulüp bugün bir açıklama yaparak e, Hummels'in e, ayrılığını resmileştirdi. Şimdi bu tabii güzel haber. Çünkü neden? E, Beşiktaş oyuncuyu çok net bir şekilde istiyor. Böyle bir oyuncuyu transfer etmek için bir çaba sarf ettiğinden de bahsedelim. Şimdi e, bu da e, önemli bir gelişme. E, orada Gabriel Paulista'nın yanına bir Matt Hummels e, katkısı, iki oyuncunun tecrübeleriyle oraya çok ciddi bir katkı vereceklerini söyleyebiliriz. E, hemen birkaç tane haberimiz daha var ki e, o kulüp içinde onları paylaşalım. Hani Rusya'ya gidecek, Zenit'e gidecek derken Gedson Fernandes'e bu kez Suudi Arabistan'dan e, teklif geldi. yirmi milyon euro gibi bir rakam var. E, olur mu olmaz mı ona bakacağız. Çünkü yirmi milyon euro bir kısmı e, eski kulübüne gideceği için e, ciddi sıkıntı oluşturabilir diye düşünüyoruz. Hemen bir başka haberimiz var. Friedel'ı bekleyen beş büyük hamle. Nedir bu beş büyük hamle? Hatta ona genel anlamda kamuoyu temizlik diyor ama Aboubakar, Ante Rebic, e, Valentin Rosier, Daniel Amartey, Jean Onana ve kendisi gitmek isteyen Alex Oxlade-Chamberlain ki şöyle baktım ben, Sheffield'ın teklif yaptığına ilişkin İngiliz basınında da haberler var. Şimdi ilk iş bu kolları sıvayıp bu beş oyuncuyu göndermek. altıncı oyuncu zaten kendiliğinden gitmek istediğini söyleyebiliriz. Evet, şimdi e, transferle ilgili neler var? Oraya tekrar başa dönelim. Van Bronckhorst etkisini net bir şekilde gözlemleyeceğiz. E, kendisi de imza attıktan sonra. E, transferde iki e, Hollandalı oyuncuyla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Bir tanesi Davy Klaassen, Inter'den ayrıldı. Boşta, bonservisi elinde. E, imza parası artı maaşla çözülebilecek bir oyuncu. İkincisi de e, Berghuis. Berghuis'la da ilgili çalışmalar devam ediyor. E, Klaassen'e göre biraz daha zor bir transfer. Eğer gelirse tabii e, etkili olabilecek oyunculardan bir tanesi. Belki duyuyorsunuz, gök gürültüsü sesi de ciddi manada e, yanımızda, e, yağmura dönüyoruz. Yani gerçekten çok sıcak günler yaşadık. Şimdi yağmurlu günlere doğru dönüyoruz. Şimdi e, Santrafor bölgesi için Wout Weghorst'tan bahsedelim. Dönmek için artık gün sayıyor. Çok net bir şekilde Beşiktaş'a dönmek istediği ortaya çıktı. Ancak tabii biliyorsunuz e, yani oyuncular e, bazen gidiyorlar, dönmek istiyorlar. O zaman e, hocanın an, anlayışına uyuyor, uymuyor noktası var ki e, hocanın Wout Weghorst'u da çok iyi tanıması, üç Hollanda'dan tanıdığı üç oyuncuyla yola devam etmesinin onun için de kolaylık olacağını söylememiz gere- gerekiyor. Gelelim e, son birkaç tane transfer. Zaten bir tanesini e, Tom Lawrence'ı zaten size iletmiştik. Yalnız orada da bir sıkıntı var. Ips, Ipswich Town e, o oyuncunun transferi için devreye girdi. Haberi de Mail Online sitesi yazıyor. Diyor ki e, Galli oyuncu için Ipswich'in de çok ciddi bir talebi var diyor. Oysa tabii onu onun üzerinde çok etkisi olan Van Bronckhorst'un da transferde ciddi etkisi olacağını vurgulamamız gerekiyor. Şöyle bakıyorum sizinle paylaşmadığım herhangi bir haberim var mı diye. Çünkü yabancı basını da tarayarak e, devam etmeye çalışıyoruz size e, bu bilgileri. E, Wilfred Ndidi'den bahsedelim. E, All Nigeria Soccer e, sitesine göre e, Beşiktaş'ta devreye girdi. Aslında şöyle söylüyor: Türkiye'deki üç büyükler onun için yarışıyor diyor. All Nigeria Soccer e, haberi bu. Leicester City'nin oyuncusu orta alanda gerçekten de hani E, Wilfred Ndidi gibi Leicester City'de şampiyonluğa ulaşmış. Herkes şöyle bir cümle de söylüyor. Ona da katılmam mümkün değil. E ama bir alt ligde, yani lütfen bir alt lig dediğiniz yer Premier Lig'in bir altı bir Championship. Hani oradaki o, oradaki takımların arasında bizim takımlarımız mücadele etse ne tür sonuç alır, o da tartışma konusu. Ve son haberimizle de size Beşiktaş gündemini e, iletmiş, tamamlamış olalım. Albert Grønbæk, yirmi üç yaşındaki Danimarkalı oyuncu Bodo Glimt'te sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar devam ediyor. Kolay bir transfer değil. yirmi yedi maçta on dört gol üç asistle oynadı orta saha, merkez orta saha oyuncusu. Ama çıkış maddesi var, onu söyleyelim. on beş milyon e, euroluk bir çıkış maddesi var. Beşiktaş onu sekiz dokuz milyon euro civarında çözebilirse bugün kullanıp yarın da üzerinden para kazanabileceği bir oyuncu transfer etmiş olabilir. Tabii ki e, pek çok oyuncu var bu manada e, kullanılabilecek ama e, yani daha doğrusu Beşiktaş'ın ilgileneceği, ama bu işler tabii hemen olmuyor. Onu özellikle söyleyelim. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.